Bu ülkemiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için çok büyük bir tehlike. Kesinlikle bunu doğru bulmuyoruz, kabul etmiyoruz. Geçmişte bunun acılarını çok yaşadık. Günümüzde de aynı acıları, acıları yaşamak istemiyoruz. Milli Eğitim ve Ülkü Ocakları arasında yapılan protokol eğitimi siyaselleştirmektedir. Eğitimin temeli ilkeleri açısından son derece sakıncalı olan bu durum çocuklarımızın özgün eğitim düşünce yetisini, eğitimde tarafsız ilkesini tehlikeye atmaktadır. Bu tehlikeyi de görmezden gelemeyiz toplum olarak. Bizler eğitimin siyasi ve ideolojik durumlardan kesinlikle yapılardan uzak olmasını istiyoruz. Geçmişte tarikatlarla, cemaatlerle Milli Eğitim Bakanı Yusuf Ziya'mız çıktı. Bunlarla protokol yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Ve aynı şekilde şu anda ülkü ocaklarıyla yapılan bir protokol vardır. Çok büyük tehlikedir bu geleceğimiz için, çocuklarımız için. Milli Eğitim merkezlerinde kurs yerlerine özellikle gönderip çocukları, büyükleri. Çocuklarımız da bu büyüklerin içerisinde eğitim alacak. Benim çocuğum orada gelen yetişkin orada kurs alıyor eğitim kurumlarında. Ama bu kursu orada benim çocuğum da bundan etkilenecek. Hiçbir siyasi yapı, dernek ya da kuruluşun eğitim sistemi içerisinde resmi rol üstlenmesine asla kabul etmiyoruz. Eğitim bireylerin kendi kimliğini oluşmasında, düşüncelerin özgürce şekillendirilmesinde çok önem arz etmektedir. Bu bağlamda ülkücü yapılanmanın gençlerimiz üzerinde, geleceğimiz üzerinde çok ağır tahribatlara yol açacağından eminiz. Kesinlikle bilimsel, evrensel, laik eğitimden vazgeçmeyeceğimizi her seferinde dile getirmişiz. Okullarımızın hiçbir siyasi yapı ya da ideolojik yer olmasını doğru bulmuyoruz. Netice itibariyle bu kurumsal yapıların devlet eliyle kendi koydukları kuralları çiğnemektedir. Gençlik adına, öğrencilerimiz adına bunun takipçisi olacağız. Biz yetmiş iki millete bir nazarla bakan bir toplumuz. Hiçbir zaman kafa taşçılığa kesinlikle meyil vermedik, meydan vermedik, vermeyeceğiz. Burada milliyetçi ve kafatasçı bir düşünceyi Hitler'de olduğu gibi gençlerimize empoze etmeye çalışıyorlar. Burada hiçbir zaman bu kafatasçı, milliyetçi bir eğitim düzenini, siyasi bir eğitim düzenini öğrencilerimize verilmesini istemiyoruz. Bundan dolayı bu kafatasçı M H P ideolojisini eğitimin içine sokarak tek tip bir eğitim sistemine geçmelerini asla doğru bulmuyoruz. Antalya'da Ensar Vakfı ile yapılan protokol vardı Milli Eğitim'in. Bu protokol yargıya taşındı. Burada bunun iptali gerçekleşti. Bununla ilgili Ensar Vakfı olsun, tarikatların, cemaatlerin, şimdi de ülkü ocaklarının bu protokol dayatmalarına asla e, meydanı boş bırakmayacağız. Bunları doğru bulmuyoruz. Her alanda bütün Alevi kurumlarıyla, bütün eğitim kurumlarıyla gücümüzün, nefesimizin yettiği kadar sonuna kadar karşısında olacağız kurumsal olarak.